Bugün sizlerle beraber kocaman çok güzel bir haritada oynayacağız. Mükemmel ötesi bir harita. Sizler için yükledim bunu. Hemen başlayalım o zaman. Ah. Yanlışlıkla kazmayı bıraktım. Çok sevdiğim bir haritadır zaten. Sizinle de paylaşmak istedim. O yüzden bunu oynuyorum. Çekil bakayım tavuk. Senin işin yok bu dünyada. Git. Şöyle. Yav çekil. Bak yine her şeyin benden söylemesi. Çekil tavuk çekil. Neyse burayı yaktık. Ama burası çok doldu. Ben şundan hemen bir yemek toplayayım. Ve yatakta yapmam lazım zaten. O yüzden koyunun da ihtiyacım var. Ve bunu biraz canice olarak algılayabilirsiniz ama bu oyunun kuralı. Neyse bunları takılmıyoruz ve oyuna tekrardan devam ediyoruz. Sanırım bunların nereden geldiğini öğrendim. Çekil. Evet dedim. Daha doğrusu hepsinin nereden geldiğini biliyorum. Neyse çok güzel diyor bize. Çekil bakayım.
Şimdi ben kendime bedavadan et makinesi yapacağım. Şunu kapatalım üstünü de. Olmasın. Acaba hangi adaya gitsek önce? Ya da önce birazcık taş toplayalım. Kasalım. Şöyle. Ana. Ay. Ama nasıl? Hayır, olamaz. Ah. Neyse. Taş adası var zaten. O zaman öncelikle kasılmak için taş adasına gideceğiz. Ne kadar güzel bir koyun. Ha, inşallah yine düşmemiştir. Çok güzelmiş. Neyse, hemen sizi bekletmemek için orada görüşürüz. Evet, yeniden merhabalar. Hemen geldim. Burada örümcek spawner var. Kırmamız lazım çünkü. Hatta kırmayayım çünkü orada biliyorsunuz spamlarız, güzel olur. Yay falan yaparız onun için. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir arkadaşımın linkini daha bırakacağım. Ona da abone olursanız sevinirim. Şöyle hemen üstünü kapatalım. Bunlar gece doğduğu için kapalı olması lazım. Hatta bir saniye. Yanlış yaptım. Yaptıktan sonra görüşürüz. Evet, burayı da yaptım. Şimdi sizinle beraber hangi adaya gidelim? Bu arada bunu part part yapacağım. Çünkü bunu bir anda çekmem çok zor olur. Birkaç part sonra da kocaman güzel adamıza gideceğiz. Öncelikle Demir Adası'na gitmemiz lazım. Ama akşam olduğu için hemen yatmamız lazım. Size şu görüntüyü de göstermek isterim eğer birazdan uyursa. Şöyle bir taraf aydınlık, bir taraf karanlık. Çok görüntü seviyorum ben. Şimdi hemen yatağımızı yapalım. 3 tane yünümüz varmış zaten. Önce crafting table'da yapmamız lazım. Eşya masası yani, bilmeyenler için söylüyorum. Hemen şöyle yapalım bir tane.
Yatağımızda yaptık. Görüntü çok güzel. Ay doğuyor, güneş batıyor. Ama biz uyuduktan sonra hemen güneş tekrardan doğmuş olacak. Kıyafetimi takmayayım. Kıyafetim yüklenmiyor. Anam. Aa, hayır. İnşallah envanterim gitmemiştir diyecektim. Gitmiş. Ah, şimdi hiçbir şey yapamayacağım. Tekrardan ağaç kasmak. Tekrardan, tekrardan. Sizi bekletmek istemiyorum. O yüzden videoyu yarıda keseceğim. Hemen görüşürüz. İkinci partta görüşmek üzere. Bay bay.